Benim mücadele arkadaşlarım, biz birlikte yola çıkacağım arkadaşlar, birlikte olacağımız arkadaşlar da size hep gerçeği söyleyeceğiz. Bunlardan ilk birincisi de şu. Çok zor. İşimiz çok zor. Mücadele çok zor olacak. Ama hep birlikte başaracağız. Buna inanıyoruz. Bu ülkenin insanını yeter ki bir araya toplayalım, o cevherler, o ruh hala bu ülkede var. Biz bunu yapabileceğimizi biliyoruz. Gördük. 3 sene, 4 senedir alandayız. Adım adım geziyoruz bu ülkeyi. 24 bin kilometre yol yapmışız. 50'nin üzerinde il gezmişiz. O insanlar burada. Varlar. Hazırlar. Herkes elinden geleni yapacak. Herkes. Herkes elinden ne geliyorsa onu yapacak. Kimisi alanda çalışarak yapacak bunu. Emeğini koyacak ortaya. Kimisi zamanını koyacak ortaya. Kimisi bunları yapamıyorum ama ben maddi olarak destek verebiliyorum diyecek. Mali gücünü koyacak ortaya. Hep beraber yapacağız. Hep beraber yapacağız. Ve bambaşka bir siyaset modeliyle yapacağız. Bambaşka bir siyaset modeli. Bunların o koltuklarına yapıştığı siyaset modeliyle değil. Göreceksiniz. Hep birlikte yapacağız. Hep birlikte başaracağız. Bunu da çok net söyleyeyim. Efendim biz Atatürk'ün kurduğu parti. Atatürk'ün kurduğu parti. Şimdi bir de bu var. Tamam mı? Arkadaş şunu artık çok net söyleyeyim bak. Atatürk'ün kurduğu parti olmak önemli değil. Atatürk'ün felsefesini, Atatürk'ün ilkelerini özümseyip onu yaşatabilen parti olabilmek önemli. Sen partinin içini boşalt. Altı okun altısını da kır bir tarafa at. Tamam mı? Geçin o laiklik, cumhuriyet falan onları falan da savunamıyorlar. Siyasal İslamcıyla kol kola girip 1921 Anayasasını devletin dini İslam'dır diyen anayasayı altılı masada oturup da imzalayan bu anayasa gelmiş geçmiş en kapsayıcı anayasadır diyen bir metnin altını imzalayan bir partinin laikliği savunabildiğini düşünebiliyor musunuz? Laikliği savunduğunu düşünebiliyor musunuz? Bugün o listelerden meclise sokulanlar görüyorsunuz. Soktuklarınızdan bir tanesi karşınıza milletvekili adayı olarak belediye başkanı adayı olarak çıkıyor İstanbul. Düşüncelerinden de zerre taviz vermiyorlar. Siyasal İslam düşüncelerinden. Hani nerede kaldı? Aynı adamlar Cumhuriyete karşı. Aynı adamlar laikliğe karşı. Sen savunamazsın. Devletçiliği savunamazsın. Milliyetçiliği savunamazsın. DEM Parti ile kol kola giriyorsan sen, HDP ile kol kola giriyorsan, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü konfederatif bir yapıya çevirmeye çalışanlarla kol kola giriyorsan sen milliyetçilik savunamazsın. Türk'ün partisinde eğer ben milliyetçiyim diyenleri ulusalcı diye yaftalayıp faşist damgası vurmaya kalkıyorsan hiçbir şey savunamazsın. Düşürmüşsünüz. Düşürmüşsünüz. Seçimin sonrasını bekliyoruz şimdi. Seçimin sonrasını bekliyoruz. Salak da değiliz, kusura bakmayacak kimse. Yani seçimden önce ortaya çıkalım da millet de işte bunlar da bölücü bilmem. Yok, o gerek yok abi. Bu kadar geldik.
Bu şeyi gördük. Ha şimdi kimse bize şey de diyemez. Yani işte mücadele etmediniz. Abi 4 sene biz bu partide gereken mücadele gerektiği şekilde verdik. Bak görünen o ki şu an en azından görünen o ki yani herhalde seçimlerden sonrasına kadar da bir anda düzelmeyecektir. Görünen o ki burası arkadaşlar düzelecek gibi bir yer değil burası. Yani o dördüncü, hep söylüyordum yani yayınlarda, dördüncü evre kanser ise o zaman bir yol yapacağız diye. Biz o dördüncü evre kanseri gördük. Kurultayda görmüştük aslında ki yönetim kademesinde bunu söylemiştik. Zaman zaman sizlerle kurultayda bu partinin üye yapısının da nasıl dönüştüğünü gördük. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerini eskiden öyle 3-5 şeye satın alamazdınız. Bu kadar satılmış, bu kadar değerleri yozlaşmış. Öyle Cumhuriyet'le şununla bunun alakası kalmamış şekilde değildi. Biz bu kurultayda bunları çok net gördük. Partinin içi boşalmış, ruhu gitmiş. Bir tane tabela. Tamam mı orada? Ona güveniyorlar. Ama yapı artık dördüncü derece abi. Dördüncü derece kanser olmuş durumda. Dediğim gibi seçimlerden sonra yola çıkacağız. Ha bunun tabii bir süreci olacak. Öyle çat diye hemen işte hani boyacı küpü olmuyor. Yani öyle gittik hani şey yaptık. Bunun bir süreci var. O zamanlama, takvim bizim tarafımızdan az çok üç aşağı beş yukarı kafamızda belli. Ne zaman nerelere gidilecek, hangi görüşmeler yapılarak neler bitecek, fiziki bir binası nasıl olacak, dilekçe ne zaman verilecek. Bunların hepsi 3 aşağı 5 yukarı kafamızda artık oturuyor yavaş yavaş. En büyük avantaj şu: 2028'e kadar hiçbir seçim yok. Örgütlenmesi, çalışılması, sahada olunması, bunlar gibi tweet atmayacağız biz. Çok farklıdır. Dediğim gibi biz geniş toplumsal muhalefet cephesi oluşturacağız. Cumhuriyetçi bir cephe oluşturacağız. Cumhuriyet değerlerine bağlı, Cumhuriyet'in ana omurgasında, ana ilkelerinde, kırmızı çizgilerinde birleşen, şu anki sistemin içerisinde kendisini bu partinin, hiçbir partinin temsil etmediğini ve bu partilerin ülkeye de bir hayır getirmediğini düşün. Atatürkçü, tam bağımsızlıkçı, anti-emperyalist, Atatürk milliyetçisi, emek ve sermaye çelişkisi noktasında her zaman, her koşulda emekçinin yanında var olan, yerini alan, laiklik ilkesinden zerre, milim taviz vermeyen, tarikatlara karşı tam bağımsız dış politikayı savunan, bu değerler, cumhuriyet değerlerinden milim taviz vermeyen bir yapı. Bunlar bizim üst başlıklarımız olarak belirlenmiş. Bunun üzerinde mutabakat olan, ben bunların hepsine mutabakım diyen cumhuriyetçisi, milliyetçisi, solcusu büyük bir cephe kuracağız. Büyük bir cephe kuracağız. Sosyalisti, mütedeyyini, yok arkadaş ben mütedeyyin bir insanım, inançlı bir insanım ama inancımı Allah'la kul arasında yaşarım. Bu saydığınız şeylerin hepsinin altına da imza atarım. Dediğim bizim için başımızın üstünde yeri var. Bunların hepsi olacak bu yapının. Küçük bir Cumhuriyet Halk Partisi kurmak niyetinde değiliz. Büyük bir Türkiye kurmak niyetindeyiz. Küçük bir Cumhuriyet Halk Partisi kurmayacağız. Büyük bir Türkiye kuracağız arkadaşlar hep birlikte.